Birlikte Blos, ay Minecraft oynayacağız. Ee, ben bayağı bir oynadım böyle. Nether portalı yaptım, elmas şeyler yaptım, büyüledim. Sonra burada ağaç evim var. İşte eşyalarımı büyüledim falan. Elmas şeyler buldum. Nether'a gittim. Neyse bugün sizlerle birlikte Nether'a gidelim. Gelin. Bismillah. Şöyle şöyle. Oo. Gel lan buraya. Tam sıkarsın. Ay bir an kaçırdı. Allah. Öldüm. Ölmeyeceğim. Hayır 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 yapma. Ödüm fırlattı. Ödüm fırladı ama fırlatacak. E hani fırlatmadı. Orada başka bir şey gördü demek. Neyse ben şöyle bir gitmeye başlayayım. Şuralarda Allah bayağı canım gidiyor. Şuraya atlasam epey gidecek. Çok az canım. Tövbe bismillah. Fırlatırsa karşılık veririm ki. Veremedim. Karşılık veremedim. Bir canım var. Böyle görürsün bunu. Neyse. Canım da şimdi hiç kimseye kapışmayayım. Ben sadece level kasmak istiyorum. Yani yirmi bir level falan büyü yapa yapa azalttım o levelleri. Of. Tek yedi. Ödüm koptu zaten. Yetişko. Sen karataş buldun. Nasıl yani? Bismillah. Ha gerçi oluyor ki öyle yani. Karataş olmayabilir yani. Ben bilmiyorum. Minecraft'ı yeni yüklediğim için. Şu an bayağı korkunç yani.
Ben yarım kalple gitmeye çalışıyorum şu an. Ufak bir yerden düşsem bile öleceğim yani. Canım da dolmuyor. O kadar korkunç bir durumdayım. Yani bir zombi gelse bana vursa. Şimdi bana niye vurdu mesela? Onu anlamadım. Ha, altın kırmamı sevmiyorlar. Abo çık çık çık. Allah bismillah. Uyu uyu. Kazmayı gittim. Bismillah ne oldu lan? İyi miyiz? Daha hemen onlara dalmadan şurada bir saniye ya, Enderman var mıdır ki acaba? Çünkü Endermanlar işime yarıyor biliyor. Uf, Allah. Neden gözü? Apernix. Apernix. Oh, onun. Pardon, pardon, pardon. Pardon, kötü kelime kullandım. Yok, kullanmadım. Neyse bir şey olmaz. Hani. Kalsın. Oy bismillah. Neredeyim lan ben? Tövbe bismillah. Haydi bismillah başlıyoruz. Hayda yine mi? Nerede lan bu şey? Hah. Sıkıyorsa fırlat. Sıkıyorsa fırlat. Tamam. Birazcık altın kırmama bir şey demezler herhalde. Oraya gidemem ki. Neyse ben yoluma devam edeceğim. Ya bir kere de şu canım çok az canım var. O yüzden şöyle yapacağız. Neden böyle yaptığımı sorgulamayın lütfen. Şu an ciddi anlamda çok az canım var. Sorun yok. Şuradan diğer eve gidebilirsem ama. Ah, tamam.
Şunu alıp şuraya koyacağım. Neden diye hiç kimse sormasın. Buraya bazen Enderman geliyor. Onları avlamaya işe yarıyor. Tamam abicim, gitmek istiyorum ben. Tamam. Şimdi o yapabiliriz. Sonra ileri. İleri. Kardeşim yola girer misin? Böyle akıllı olacaksın. Bir tane Enderman bulsam da. Bitse bu iş. Anneanne! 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 Kaç kaç yıldır şu an bilmiyorum. Eee nerede lan o? Neredesin lan? Her yeri de yakıyorsun zaten. Oo. İki tane var. En iyisi ben kaçayım buradan. Run. Ah. Ee, evet. Tamam. Hayır. Ölmeyeceğim. Biliyorum. Şimdi aşağı hadi. Ve evet. Sen kaşındın oğlum. Sen kaşındın. Hı, sıkıyorsa fırlat. Korkmuyorum lan. Lan tövbe bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor lan? Uzun süredir bunu yaşıyorum. Abi bismillah yak. Abi. Yak şuraları, yak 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 yansın.
Donuşuyor. Ee, Bes için şu tarafta, bes için gideceğim. Bes için deniyordu galiba. Onu gebertmem lazım. Çünkü şu zırha baksana. Çok iyi bir zırhı var. Oha tek yedi lan. Zırhın düşmeni ya. Tek attım da adama. Bismillah, ne oluyor oğlum? Herhalde birisine vurun da vurunca bunlar da vurmaya başlıyor bana. Daha demin intikamını aldım. Yuppi. Neyse. Video bu kadar.